Ecel gelir olmaz tehir. Gel düşünme olma cahil. Ne zaman gelir Azrail bilemezsin insanoğlu. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, sağ olasın dayım. Merhaba kıymetli izleyiciler. Bu hafta yine harika bir yerdeyiz. Konya Sille'deyiz. Burası tarihi bir yer. Gördüğünüz gibi güzel şelaleler yapmışlar. Tabi bunlar yapay şelale fakat güzeline güzellik katıyor. Ve tarihi Sille kentine gideceğiz şimdi. Haydi size iyi seyirler. Selçuklular Konya'yı fethedince merkezde bulunan, kalede bulunan Hristiyanlar taşraya göç etmişlerdir. Yani Sille'ye yerleşmişler.
Hello, good. Goodbye.
Sille Antik Kenti Konya'nın Selçuk ilçesine bağlı 5000 yıllık tarihi bir yerleşim yeridir. Kolay gelsin. Sille harika bir yerde ve muhteşem bir konumda. Ortasından ırmak geçiyor ve karşısındaki dağlarda inler var, yani mağaralar var. Sille, Roma ve Bizans döneminde Kudüs yolu üzerinde yer aldığı için önemli bir dini merkez olmuş ve Hristiyanlığın ilk yıllarında Havarilerden Aziz Paul ve arkadaşlarının Konya'ya geldikleri ve dinlerini yaymaya çalıştıkları fakat baskılar karşısında dayanamadıkları ve Sille'nin karşısında bulunan dağlara çıktıkları ve o mağaralara çekildikleri, o inlere çekilip orada yaşadıkları bilinmektedir. Günümüzde Sille her ne kadar yerleşim alanı olarak bilinse de genellikle lokantalar, kafeler bulunduğu için turistik amaçlı kullanılmaktadır. Sille sokaklarında dolaşıyoruz. Sille'nin özgün yapısı son yıllarda zarar görse de günümüzde köy ve çevresi sit alanı olarak kabul edilip koruma altına alınmıştır.
Evet, burada büyük bir cere var. Eskiden bunlara zeytinyağı doldurulurmuş, su doldurulmuş, pekmez doldurulurmuş. Yani çok amaçlı kullanılırmış. Burada da ninelerimizin, dedelerimizin zamanında çeşme olmadığı için böyle ibrik kullanılırmış. Bunlar da bakır ibrik. Evet, yine burada bir cere var. Eskiden dediğim gibi bunlara pekmez, zeytinyağı vesaire şeyler doldurulurmuş. Evet, gördüğümüz gibi evleri de düzgün şekilde yapmışlar. Eskiden kalma binaları bazılarını onarmışlar, bazılarını yeni yapmışlar. Yani güzel, güzel bir yer. Gezip göreceğiniz yerlerin başına burayı da ekleyebilirsiniz. Eğer ki Konya'ya gelirseniz mutlaka burayı da gelin gezin görün derim. Burada tarihi bina varmış. Restore edilmiş. Şirin bir yer. Gerçekten şirin bir yer. Diyorum ya, sevdim. Sille'nin tam ortasından böyle ırmak geçiyor. Yukarıdan aşağı. Ve ırmağın üzeri de yapay şelalelerle donatılmış. Belki doğal olarak kalsa daha iyiydi ama demek böyle gerekmiş ki böyle yapmışlar. Birçok yere böyle ahşap köprüler atmışlar yaya geçmek için. Araç geçecek olan yerler var. Normal taş köprü. Bunlar ahşap köprü yaya geçtiği için. Ve burası kıymetli izleyiciler yaşam alanıymış. Burası yaşam alanı. Yani dağları böyle oyarak bu inleri, mağaraları oluşturuyorlar. Ve burada tabii ki birçok kavim yaşamış. Birçok kavim yaşamış burada. Ve yaklaştıralım şöyle. Bak mağaraları görün. Mağaraları görürsek şöyle. Net olarak gözüküyor şu an mağaralar bak. Bakın. Buralar yaşam alanıymış yani. Böyle birçok mağara oyulmuş böyle. Sille'nin bulunduğu yer mağaralarla dolu. Tarihi. Bak tekrar uzaklaştırırsak ne kadar yaklaştırdığımızı görürsünüz. Karşı dağların yamacı. Ve burada yine tarihi cami var. Şirin bir yer. Onarılmış, restore edilmiş eski Sille evleri. Kastamonu evlerine de benziyor burası. Güzel yani, şirin bir yer.
Kıymetli izleyiciler, bu hafta yine Konya'dayız ve Sille Antik Kenti'ndeyiz. Burası tarihi yapılarla dolu ve tarihi evler, tarihi camiler, mağaralar, gördüğünüz gibi karşı dağlar, her yer mağara dolu. Suyun rengi mavi, bilmiyorum.
Ama bizimki gibi değil.
Demek ki bu tarafta bilmiyorum yani rengi mavi ama efendim belki daha ileriki geldiği yerlerde kireçli bir yer varsa, suyun çıktığı yerlerden kireç karışımı falan varsa ondandır. Yani gerçekten kıymetli izleyiciler, rengi masmavi. Ama güzel bir renk yani, güzel gözüküyor. Deniz mavisi derler ya, yani daha doğrusu böyle tam mavi de değil, turkuaz rengi. Evet, turkuaz, bildiğimiz turkuaz rengi. Güzel bir renk. Hoş bir renk. Evet, burada ahşaptan sandalye yapmışlar. Yapanların eline sağlık. Bu da güzel bir çalışma olmuş. Yani şöyle bir gelişine bakarsak, yani mağaralardan gözüm alamadım ya. Mağaralar, yani birçok yerde mağara gördüm de burası daha böyle farklı gözüktü sanki bana. Manzarası çok harika. Yani önünden ırmak akıyor ya. Önünden ırmak akıyor böyle. O da turkuaz mavisi. Turkuaz yeşili ya da işte turkuaz yeşili ya da turkuaz mavisi neyse. Harika gözüküyor. Yani yeşille mavi arası bir renk, biliyor musunuz? Turkuaz rengi olduğu için turkuaz mavisi, turkuaz yeşili diye onun için diyorum. Buralar tarihte birçok kavmin yaşadığı mağaralar. Şirin bir yer. Dediğim gibi Konya'ya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka burayı görmeden gitmeyin. Eski evleri onarmışlar. Bazıları da hala eski duruyor. Bazılarını tarihi şekilde, tarihe uygun şekilde yapmışlar. Dediğim gibi Safranbolu, Kastamonu tarafındaki gördüğüm evlere benziyor. Daha karşıda daha yapılmamış evler de var. Şöyle yaklaştırırsam eğer görürsünüz. Daha hiç dokunulmamış evler de var bak burada, tarihi yapılar. Dokunulmamış yerler de var. Bunlar tarih eskisi gibi duruyor, tarihi evler. Ama birçoğu yapılmış, kafeye çevrilmiş ve turistik hale getirilmiş. Güzel yani, güzel, gerçekten güzel. Türkiye'mizin her yeri güzel ya.
Burada da güzel bir bisiklete şekil vermişler. Desen yapmışlar. O da bir güzel bir çalışma olmuş çeşmenin üzerinde. Değişik bir görüntü olmuş. Onu yapanın da eline sağlık. Hediyelik eşya. Burası da.
Yukarıda biz mumcuyuz. Konya'da mumcu olarak biliniriz biz.
Mum. He.
1977'den bu tarafa mum üretilir burada. Türkiye'nin her tarafına mum gönderilir.
Mum.
Kokulu mumlar, jel mumlar, figürlü mumlar, klasik mumlar.
Koku burada üretiliyor.
Dolayısıyla
Bu arada sizi tanıyalım önce bir.
burada Kolcu Mum, Sille'de 45 yıldır mum üretilen bir mekan. Ben burada çalışıyorum.
İsim neydi?
Mesut.
Mesut Bey.
Evet.
Evet. Türkiye'nin mum ihtiyacı burada gideriliyormuş.
Şöyle buyurun isterseniz bir bakın, şöyle büyük mumlardan başlayaraktan yukarıyı alabilirsiniz.
Evet. Bir gezelim. Şöyle. Evet.
Bunlar 100 kiloluk mumlar, büyük olanlar.
Bunlar. Evet, yine kelebek.
Şuranın da lavabonun ışığını kapat da gözleri yanmasın.
Kıymetli izleyiciler, burada mumlar üretiliyormuş ve Türkiye'nin her yerine dağıtılıyormuş buradan. Evet, çeşit çeşit mumlar var. Burada kokulu değişik mum çeşitleri. Burası Konya'da Antik kentin içerisinde, Sille Antik kentin içerisinde. Mesela burada fiyatlarına bakalım. Küçük olan, evet, 35. Küçükler 35. Pembe daha küçükleri var. Onlar 25. Evet, fiyatlar böyle. Daha büyükler demek ki. Daha büyüklere bakalım şöyle. Mesela bu 100. Büyük olan bu 100. Fiyatı bunun 100 lira. O da 10, 20, 30 santim falan var yani. 30 santim falan 100 lira. Burada bardakların içerisinde yine mumlar var.
Güzel kokulu mumlar buradan geldiğinizde mum almak isterseniz buradan alabilirsiniz. Sillerin içerisinde değişik şekilde mum yapılmış yine. Böyle bunlar da mum kıymetli izleyiciler. Bunlar da mum ve değişik şekilde yapılmış. Bunlar da mum şeklinde pille çalışan mumluk. Böyle yani ortam güzel. Benim hoşuma gitti.
Hasidin karnı doymaz, göbü dolmaz, yüzü gülmez, sancısı dinmez. Hasid adam olmazmış.
Evet.
Eğer ki diyor Hazreti Ali radıyallahu anh mübarek, acından dahi ölsen diyor, namertten muhanetten de bir şey isteme. İnsanlarla da öyle iyi geçin ki öldüğün zaman düşman dahi arkandan ağlasın diyor. Çünkü ne diyor Allah-u Teala? Siz diyor birbirinizi sahip sevmezseniz ben de size rahmet etmem diyor. Ben bunların hepsini kitapta okudum. Benim ismim Halil Tellioğlu.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Sağ olasın Ali Bey.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah'a emanet ol.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güzel bir nasihatte bulundunuz bizlere. Teşekkürler. Evet.
Kozların gölgesi de gayet de koyu, yat aşık hacımda gölgende uyu. Meğer böyle imiş kömürün huyu, bir arada da çalım satamaz oldum. Felek vurdu taş ile kırdı belimi, kırıldı belim. Kalkamaz oldum. Tayıma neydi garezin felek, bir kulun kahrını de çekemez oldum.
Dinle sağlık dayım.
Teşekkürler.
Sağ olasın, var olasın.
Halil Tellioğlu.
Allah'a emanet ol.
Hoş geldiniz.
Ya dışarıda.
Evet.
Muhanetin suyu bulanık akar, geçtiği yerleri sel gibi yıkar. İyilik etmeden başına kakar, Mevlam muhanete muhtaç eyleme, muhtaç eyleme. Sağ gözü sol göze muhtaç eyleme. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor, yolun sonu görünüyor. Ecel gelir olmaz tehir, gel düşünme olma cahil. Ne zaman gelir Azrail bilemezsin insanoğlu. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sağ olasın dayım. Allah'a emanet ol.
Güzel.
Ey gözünü sevdim Mehmet Şahan'ım. Önce okuyup yazmak gerek. Zevki sefayla vatan korunmaz. Biraz da canından bezmeli oğlum. Dokunur hatıra kendini bilmez. Asılzadelerden hiç kemlik gelmez. Sen iyilik eyle o zayi olmaz. Kötülerle konup göçücü olma. Demiş Karacaoğlan. İyiye ne kadar iyilik etsen bilirmiş, kötüye ne kadar iyilik etsen bilmezmiş. Karacaoğlan söyler, sözün başarır. Aşkın deryasını boydan aşırır. Seni bir mecliste küçük düşürür. Kötülerle konup göçücü olma. Kör olayım çıkam dağlar salına. At sürelim mal yemezin malına. Başın koydum arkadaşın yoluna. Başı dost yoluna koyanlardan.
Sağ ol dayım, sağ ol, aleykümselam dayım.
Selamünaleyküm.
Burada da fincan takımları var kahve için. Evet, balkonları görüyorsunuz değil mi kıymetli izleyiciler? Bak balkonlar.
Hakkı gel sırrı eylemez zahir. Olmak ister isen bu yolda mahir. Arabat ehlini hor görme şakir. Defineye malik viraneler var.
Sağ olasın dayım.
Erenlerin burağı yakın eder Irak'ı. Arşın kürsün direği La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Gönülleri yol eder, dağı taşı kül eder, sultanları kul eder. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Caminin yeri de çok güzel bir yerde, ırmağın kenarında. Böyle. Irmak burada. Cami. Her yer kafe gördüğünüz gibi böyle. Tarihi Kemer Köprüyü gördünüz mü kıymetli izleyiciler? Bak göstereyim. Kıymetli izleyiciler, gördüğünüz gibi her yer hediyelik eşya.
Ahşap, oyma, toprak hepsi var. Burada tarihi bir köprü var. Güzel bir görünüm. Hangi yüzyıldan kalmıştır kim bilir. Gördüğünüz zaman bayağı aşınmış, bayağı eski bir köprü. Üstüne çekiyoruz şu an ve böyle Sille, Konya Sille'deyiz. Tarihi yapıların bulunduğu yer Sille. Tarihi antik kent ve mağaralarla dolu dediğim gibi. Mağara, her yer mağara. Karşı mağaralar. Dağların değişik bir yapısı var. Yani oyulmaya elverişli olduğu için oymuşlar. Kıymetli izleyiciler, Sille'yi gezdik, dolaştık, güzelliklerini gördük ve bir bölüm daha sonuna geldik. Böyle bölümlerin, böyle videoların devamı için eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.